Merhaba herkese, ben Ali Kaya. Bugün sizinle güzel bir çarpanlara ayırma sorusu çözeceğiz. Eminim ki bu soruyu başka hiçbir yerde görmediniz. Eğer hazırsanız haydi başlayalım. X kare eksi 2y kare artı xy artı 5x artı y artı 6 ifadesini çarpanlarına ayırınız. Bakılacak olursa x kare ile eksi 2y kareyi x ile birleştirerek hemen bir çarpanlara ayırma işlemi gerçekleştirelim. X kare için tek seçeneğim var, x'e x. Eksi 2y kare için artı x'yi vermesi için artı 2y'ye eksi y diyorum. Devamında da arkadaşlar içler dışlar yaptığınız zaman gerçekten x'yi elde ettiniz. X'e eksi y'yi çarptınız, eksi xy. Xy ile artı 2y'yi çarptınız, bu da size artı 2xy'yi verdi. Devam edelim. Şimdi y'ler burada olduğu için bu soruda kritik nokta bana kalırsa bu. Y'lerin hemen yanına şu artı y ile artı 6'yı kullanarak içler dışlar yaparak y'yi elde etmeye çalışacağım. 6'yı 3 ve 2 olarak ayırabilirim. Ama artı y'yi vermesi için buraya artı 2 yazıyorum. Şuraya da artı 3 yazıyorum. Ve burada da bir içler dışlar yapacağım. Bakın 2y ile 2'yi çarptım artı 4y. Artı 3 ile eksi y'yi çarptım eksi 3y. Bunları da düzenleyecek olursak bize y'yi verdi. Peki gelelim yaptığımız işlemin doğru olup olmadığını anlamak için bir kontrole. Bunun için de yapılacak şey gerçekten basit. Burada hiç kullanmadığımız bir şey var. O kullanmadığımız şey de artı 5x. O halde artı 5x'i elde ediyor muyum diye bakacağım. Öncelikle x'leri aldım. 3 ile 2'yi aldım. Hemen bakıyorum. X ile 2'yi çarptım, içler dışlar yaptım. Bu bana 2x'i verdi. X ile artı 3'ü çarptım. İçler dışlar yaparken artı 3x, bu da bana 5x'i verdi. O halde 5x'e verdikten sonra demek ki doğru çarpanlarına ayırmışız. Yapılacak şey basit. Tek sırayla ilerlemek. Yani şunu kastediyorum. Çarpanları x artı 2y artı 3 çarpı x eksi y artı 2 oldu. Cevap şıklarında bunlardan bir tanesini bulabilirsiniz. Veya herhangi bir çarpanı eksiyle çarpılmış halde bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.